Ee, dijital ekranlara maruziyet, modern çağda rastladığımız göz rahatsızlıklarının en sık sebeplerinden bir tanesidir. Bunlardan en sık rastladığımız iki tane hastalık var. Birincisi miyop, ikincisi Computer Vision sendromu. Miyop sıklığı iki bin elliye kadar dijital ekranlara bağlı olarak dünyanın yarısını etkileyeceği hesaplanmıştır. E, dijital göz yorgunluğu sendromu da e, gözün yorulması demek aslında. E, günde en az iki dört saat dijital ekranlara maruz kalanlarda, özellikle ofis çalışanlarda e, yüzde elli doksan gördüğümüz bir e, oranda gördüğümüz bir durumdur. E, bu durumu e, önlemenin e, yolu var mıdır peki? Tabii ki vardır. Nasıl ki ayakta durduğumuzda e, bacaklarımızı dinlendirmek için uzatıp dinlendirtiyorsak, e, gözlerimizi de dinlendirmenin yolları var. E, bunlar peki neler? yirmi dakikada bir, yirmi saniye, yirmi fit yani altı metre uzağa bakıp gözleri dinlendirmek burada çok önemli bir husus. Bir de bilgisayar ekranına bakarken daha ergonomik bir e, planda çalışmak, bu çok önemli. Bir de ışığı filtre eden gözlük camlarını kullanmak. Bu üç hususa dikkat ederse bu hastalıkların sıklığında bir azalma görebiliriz. En son çocuklara bir uyarım olsun buradan. Günde en az iki saat mutlaka güneş ışığı almak. Yani dışarıda mümkün olabildiğince dışarıda vakit geçirebilmek. Şimdi şöyle, günümüz çağında mecburiyet arz eden durumlar dışında keyfi olarak yani günde bir saatten fazla çocuklara tavsiyem ekrana maruz kalmasınlar.